Merhaba.
Merhaba.
İyi günler. Ben Ego Ajans'tan geliyorum. Çağatay Bey'e imzalatmam gereken belgeler var. Kendisini cebinden aradım, kapalıydı, ulaşamadım.
Maalesef kendisi evde değil yalnız.
Ha, ne zaman gelir? Sabah erkenden uğrasam ben.
Birkaç gün dönmez o.
Nasıl yani?
Kulübesine gitmiştir. Birkaç ayda bir yapar kafasını dinlemek için. Telefonlarını da kapatır.
Peki bu kulübe İstanbul yakınlarında mı yoksa?
Vallahi onu bilmiyorum. Kimse de bilmez zaten. Sır.
Ama benim bu belgeleri yarına kadar imzalatmam lazım. Onu ne yapacağız? Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kahveniz.
Protokolü imzalattın mı?
İmzalatamadım. Çağatay Ulusoy evde yoktu. Kulübesine gitmiş.
Senaryoyu kulübeye götürseydin.
Ya ev kapıyı açan kişi nerede olduğunu bilmiyormuş. Bir de yılda 2 kere böyle telefonlarını kapatıp oraya çekiliyormuş. Kimseye de yerini söylemiyormuş.
Mottomuz neydi Dicle? Sorun getirme, çözüm getir. Bul o kulübenin yerini.
Tamam. Bir tahminde bulunacak olsanız? Tahmin edemiyorsunuz. Anladım. Yok yok, problem değil. Tamam, teşekkürler. İyi günler. Üf, ya trainerını aradım, doktorunu aradım, halı saha arkadaşlarını bile aradım ben. Hiçbiri Çağatay'ın kulübesinin nerede olduğunu bilmiyor. Ne yapacağım ben?
Meditasyona başla.
Ha.
Bak şimdi. Çınar Bey korkunç bir oyuncu krizinin ortasında benden bir şey isterse ve ben gerçekleştiremezsem direkt kendimi yağmur ormanlarında hayal ediyorum. İşe yarıyor yani, tavsiye ederim.
Eski sevgilisini ara be. Kesin biliyordur.
Ha.
Hayır, kanma ona Dicle. Seni katrana bulayıp tüyüyle kaplayacak. Ya eski sevgililer asla aranmaz. Bu en birinci kural.
Öyle mi?
Tabii.
Ne yapıyorsanız yapın be.
Kuaförünü arasam? İnsanlar saçları kesilirken gevşer, hiç söylemediği şeyleri anlatır filan. Arayayım değil mi?
Hadi, mantıklı.
Mantıklı. Tamam. Dur bakayım. Nerede onun numarası?
Günaydın canlarım.
Hı. Günaydın.
Aa, ayın asistanı ödülü falan var herhalde. Sabah sabah ne bu iş aşkı?
Tatlım benim patronum sizinkisi gibi gamsız ve işsiz olmadığı için.
Seni sessize alıyorum Gül'ün.
Hı hı.
Sen neye bakıyorsun?
Çağatay Ulusoy'un Instagram'ını inceliyorum da.
Hı.
Şu fotoğrafa baksana. Bak 8 ay önce aynı yerden bir fotoğraf daha paylaşıyor. Daha da geriye gittim. 15 ay öncesi de orası.
İnzivaya çekildiği kulübe diyorsun.
Yani şimdilik elimdeki tek ipucu bu. Bak şimdi şu fotoğrafa iyi bak. Yakınlaştırıyorum. Ne yazıyor burada? Çatalca.
Çatalca.
Çatalca olabilir.
Polisiye gizem tadında aratmışsın Çatalca, evet.
Evet, inşallah doğru yoldayımdır. Dur.
Çatalca'ya mı gidecek?
Çağatay Ulusoy'un kulübesini buldum galiba.
Kesin değil yani.
Çatalca taraflarında olduğumu sanıyorum ama.
O zaman git adım adım ara, bul o Allah'ın belası kulübeyi.
Hiç, nasıl? Ha tamam, çözüm üreteceğim, bulacağım. Tamam. Bu arada magazin programını...
Hı, izledim. Habersiz yayına bağladıkları çok belli. Barış'ın zaten kötü olan durumuna minik bir damla daha eklemiş.
Peki basın açıklaması falan yapacak mısınız?
<laughs> İş orayı çoktan geçti. Artık elimde oynayacak koz kalmadı. Bundan sonrası Barış'ta.
Hı hı. Tamam. Gittim.
Babamdan kalan arsa yok. Gururun kırılmasın diye sana parayı verirken öyle söyledim.
Ne diyorsun abi sen?
O oyunculuk kursları, iş beklemeceler falan. Borç aldım. Yani sağdan soldan türlü tuhaf. Neyse. Öyle işte. Ben senin emeğini kumara yatırmadım. İş konusunda başım dik olsun diyorsun, olsun bro. Ama bizim de bir gurur lüksümüz olsun. Kaşelerle mi geldik oğlum biz bugüne kadar? Sınıf düşürürüz. Alışkın olmadığımız şey değil. Hem bu sefer kaynakçılık olmaz, başka bir iş olur. Sen de nasılsa yeni bir şey bulursun kendine. O zamana kadar da idare ederiz.
Of. Nereye gitti bu? Şimdi sırası mı? Alo. Meral, ben seni sonra arayacağım. Şu an çok yoğunum.
Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda, yolunda. Ben şimdi Çağatay Ulusoy'un barakasını arıyorum. Hadi kapatıyorum.
Ne?
Çağatay Ulusoy mu? Kızım selfie çektir. Görüntülü konuşalım.
Ya Meral tamam, ben sana sonra anlatacağım ne olduğunu. Hadi, hadi kapatıyorum şimdi, bak acelem var. Hadi bay bay.
Arkadaşım Çağatay Ulusoy'la birazdan beni arayacak. Aa, Çağatay ya.
Hah. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben şurayı arıyorum ama bulamadım.
Biliyorum orayı. Niçin aramıştınız?
Feris Hanım'ın asistanıyım ben. Çağatay Ulusoy'a bir senaryo bırakacaktım da.
Götürebilirim. Biraz beklemeniz lazım. Takayı hazırlayalım.
Taka?
Evet, tekne var. Ondan gidiyoruz oraya, uzak buraya.
Ha, tamam o zaman ben sizi ön tarafta bekleyeyim.
Siz bilirsiniz. Ben hazırlayayım tekneyi.
Tamam, bekliyorum. Alo.
Ne haber asistan kız?
İnanmayacaksın ama ben şu an taka ayarlamaya çalışıyorum.
Denizlere açılıp gideceğim diyorsun yani. Ne güzel. Keşke ben de gidebilsem.
Sesin bir karanlık geliyor. Sen iyi misin? Ya şu magazin programı içinse boş ver bak. Tamamen kendi terbiyesizlikleri.
Sana ihtiyacım var. Neredesin?
Neredeyim? Şu an ben de bilmiyorum ki neredeyim. Ben sana konum atsam? Ha?
Tamam.
Tamam. Atıyorum hemen.
Her şeyi berbat ettim.
Dün gece arayacaktım ben seni. Ama öyle çok üstüne gelip darlarım diye. Yani ne bileyim. İnsan bazen yalnız kalmak istiyor.
Birden yapayalnız kaldım.
Anların beni bu kadar çabuk terk edeceğini düşünmemiştim.
Ya terk etmedi onlar seni. Ünlülerle hayranların arasında bir sevgi nefret ilişkisi vardır. Bir an çok seviyorlar.
Sonra da nefret ediyorlar. Bundan sonraki adım da unutmak oluyor herhalde.
Hiç de bile.
Ne olduğunu anlamayacak kadar aptal değilim. Daha insanların zihnine kazınacak kadar ünlü değilim. Beni bir ay görmeseler unuturlar. Sonra sıfır noktasına geri dönerim. Hatta sıfır noktasına da değil. Eksiye düşerim. Başrolden çıkınca yanın yanı karakterleri de oynayamam.
Hani sen Marlon Brando hayranıydın? Ha? Adam kariyerinde ne büyük düşüşler yaşadı sen biliyor musun? En tepeden tut.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün
Pardon.
düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk yüzünden tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden. Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var ama ben de dur yok, dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü. Düşün kadar gökyüzün var ve bu yüzden uç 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 sonuna kadar. Onlar görmez benim kanatlarım var. Tutarsan elimden, elimden.
Bak işte o kulübe. Buldum. Süper. Tamam dur. Sözleşme. Şey yapın. Islanmadı değil mi bu? Hah. Bak damlamış.
Çok teşekkür ederiz. Ha, çok sağ olun. Çağatay Bey?
Evet. Siz?
Belir.
Tanıyorum seni. Oyuncusun sen.
Evet, peri masalında oynuyorum.
Eyvallah. Sen?
Ben Feris Hanım'ın asistanıyım. Yeni başladım. Antalya'dan geldim. Barış'ı zaten tanıyormuşsunuz. Peri Masalı'nın şeyinde oynuyor, dizisinde oynuyor.
Senaryo mu?
Evet, size senaryo getirdim. Bir de imzalamanız gereken bir sözleşme var. Bir tane de doküman var. Bu arada senaryonuzu çok merak ediyorum. <laughs>
Ben de.
Ya biz sizi 2 haftadır arıyoruz Çağatay Bey.
Bu kadar oldu mu ya?
Vallahi oldu.
Burada böyle. Zaman çabuk geçiyor. E hadi gelin.
Biz sözleşmeden sonra gidelim, rahatsızlık vermeyelim.
E gelin hadi, balık yapacağım zaten. Birlikte yeriz. Uzun yoldan gelmişsiniz. Hadi.
Vallahi bana uyar.
İyi, tamam.
Hadi bakalım. Otur hadi.
Ha.
Soğutmayın.
Güzel görünüyor.
Daha sabah yakaladım.
Mis gibi kokuyor. Büyük lokma.
Vallahi hepsi nefis gözüküyor. Eline sağlık.
Nasıl tadı?
Çok güzel.
Efsane. Çok güzel.
Yani tatlı su balığını herkes sevmez ama yapmayı bilince lezzetli oluyor.
Çıtır çıtır.
Nasıl gidiyor iş güç?
Abi beni biliyorsun. Peri masalında oynuyorum.
Hı.
Romantik bir aşk işi.
Pek mutlu değil gibisin. Hayırdır?
Benim durumlar biraz karışık ya.
Anlat.
Ya beni oradaki çocuk zannediyorlar. Sürekli Twitter'dan laf sokuyorlar. Ben de okumayayım diyorum. Ama insan bazen görüyor, böyle sinirleniyor falan. İşte biliyorsun.
Üstüne geliyorlar değil mi?
Aynen öyle.
Yaparlar. Hı.
Çok iyi anlıyorum seni. Aşk haberlerini de çıkar. Ateş olmayan yerden duman da çıkartırlar. Alakan olmayan konulara seni de karıştırırlar. Yaparlar. Sen yapmasan bile yaptı derler. Bu işler böyle. Evet, farklı bir mesleğimiz var. Zor. O dışarıdan gözüken renkli dünyanın içinde kaybolup gidebiliyor insan bazen. Yapmaması gereken şeyler yapıyor. Hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendini kaybedebiliyor. Takmaması gereken sözleri takıyor. Oluyor bunlar. Ama günün sonunda en önemli olan şey sensin. Kendin. Ben mesela geliyorum buraya. Yani ne dersen de. Burası da benim kendimi kaybetmeme yöntemim. Kafana çok takma. Boş ver. İşine konsantre ol. Çok sıkıldığında, daraldığında kaçabileceğin alanlar yarat kendine. Kendinle baş başa kalabileceğin. Bütün sesleri uzaklaştırıp sadece kendi sesini dinleyebileceğin alanlar. Emin ol, daha mutlu hissedeceksin. Gel. Ne zaman istersen. Gel balık tutarız.
Olur.
Anladığım kadarıyla tam da o yüzden buradasınız. Böyle kendinize ait nefes alacak bir alan olduğu için.
Aynen öyle. Seviyorum burayı.
Nasıl keşfettin peki burayı?
Çocukluğumdan beri gelip gidiyoruz bu göle. Ama bu barakayı birkaç sene önce keşfettim.
Bu arada konuşmaya daldık. Sözleşme ve senaryonuz.
Sözleşmeler. Hı? Ha. Bu arada Feris kusura bakmasın. Biraz kaçmak istedim. Telefon falan çekmiyor zaten burada. Birkaç güne döneceğim. Söylersin.
Tamam, ben iletirim.
Yediğim en iyi tatlı su balığı.
Her şey için teşekkür ederiz Çağatay Bey.
Ben size teşekkür ederim.
Sakallar.
Film için.
Ha, sormadan edemedim. Çok yakışmış.
<laughs> Sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz siz de.
Hadi bakalım. Dikkat edin.
Tamam.
Ha bu arada sana ne diyecektim? Marlon Brando çok çok büyük bir oyuncuyken öyle büyük bir çöküyor ki. Baba filmi için yapımcını audition'a çağırıyor.
Hadi ya.
Evet.
Bilmiyordum. Gitmiyor tabii.
Yo gidiyor. Yani çünkü o böyle küçük şeylerde gurur yapmayacak kadar büyük bir oyuncu. Sonra rolü kapıyor ve yeniden ışık hızıyla yükseliyor. Sahnelerini kesseler de, diyalogların azalsa da o dizide oynamalısın Barış. Oynayıp onlara en küçük sahnede bile sadece durarak nasıl harikalar yaratılırmış dersi vermelisin.
Peki fanlar?
Kimin sözüydü o? Dürüstlük kendi açtığı yarayı kapatan tek silahtır. Güzel söz.